Hanımlar beyler, yılbaşı yarışmamızda üçüncü yarışmacımızla beraberiz. Mustafa Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler oldu görüşmeli, var mı orijinal bir şey?
Çok orijinal bir şey yok. Gayet güzel, keyifli bir şekilde devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Tabii e, yarışmada ay birincisi olunca biraz ünlendik. Biraz önceki çıkan soru gibi.
Evet. Aha.
E, televizyonda gören arkadaşlar, vatandaşlar sevgilerini ilettiler.
Yolda tanıyanlar oldu mu?
Oldu oldu.
Gerçekten mi?
Evet.
Size helal olsun.
Yavaş yavaş sizin tahtınıza doğru gelir miyiz?
Benim bir tahtım yok.
Yok mu?
Rica ederim. Siz gelmek istiyorsanız <laughs> istediğiniz vakit gelebilirsiniz. Ee, peki yalnız mı geldiniz?
Bu sefer yalnız geldim.
Peki, çok güzel.
Bir öncekinde e, ay finalinde birinci olunca e, çocuğumu çıkarmıştım.
Evet.
E, şu anda da kendisi evde, onu getiremedik. Hanım da çalışıyor.
Hı. Evet.
Öbür büyük çocuk okulda. Biz tek başımıza geldik. Bu sefer eğlenmeye geldik.
İyi yaptınız. Dükkan ne durumda?
Dükkan devam ediyor. E, tabii şimdi kış sezonu.
Evet.
Yani dondurmayı kaldırdık.
Evet.
Daha çok böyle sütlü tatlılar üzerine.
Ha.
Annemi daha çok böyle tatlılar üzerine yoğunlaştırıyoruz. Tabii.
Çalıştırıyorsunuz kadını.
Kabak tatlısı yapıyor mesela. Kabak tatlısı falan efsane.
Allah aşkına. Nasıl yapıyor? Kireçte mi yapıyor?
Yok, kireçte değil.
Normal bildiğimiz.
Normal. Düzce'den biz getiriyoruz kabağı.
Evet.
Ee, oranın kabağı meşhur.
Evet.
Ee, annem de Düzceli zaten.
O
Düzce'deki akrabalara da selam olsun.
güzel denk geldi.
Bu arada ben kendi babamın tarafına hiç ben selam göndermemişim.
Ha.
Pak Yıldız ailesine.
Ha.
Hepsine çok selam gönderiyorum buradan.
Çok güzel bir serzenişte bulunuldu belli ki.
Kırıldılar çünkü. Olundular.
Evet. Ben de buradan e, bütün aileme selam gönderiyorum.
Onlara selam.
Bir terslik çıkmasın. Müstakbel aileme de selam gönderiyorum. E, selamlar. Evet. Peki yirmi altı harfimiz var. yedi bin iki yüz puanı geçeceğiz dedik. Geçemedik demin. Şimdi belki geçeriz beraber diye umut ediyorum.
İnşallah.
E, selam konusunu zaten çözdük. iki bin yirmi altıdan beklentilerinizi merak ediyoruz.
iki bin yirmi altıdan ülkemize hayırlar, sağlık diliyorum herkese. Mutluluk, bolluk, bereketlik herkesin evine. Ekonomik krizlerden uzak, doğal afetlerden uzak bir yıl ve yıllar diliyorum ve tek de güzel bir dileğim var. İnşallah bu sene Fenerbahçe şampiyon olsun. Artık yeter. Biz de sıkıldık. Bu sene artık sarı laciverte boyamak istiyoruz her yeri.
Hadi inşallah. Umarım istediğiniz gibi olur her şey.
İnşallah.
Ee, bakalım, takip edeceğim.
İnşallah.
Ben şampiyon olacak mısınız bu sene?
İnşallah.
Merakla bekliyorum. Efendim yedi bin iki yüz puan geçemeyeceğimiz bir puan değil ama arada ayağımız takılabiliyor.
Tökezleyebilir.
Umarım takılmaz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Hey bana bak, baksana anlamlarına gelen bir seslenme sözü.
Pişt. Pişt.
Değil.
Harf alayım.
Tabii. H.
Bir harf daha alayım.
Evet.
Yehu.
Değil. Diğeri.
Yeha.
Hayır canım, bildiğiniz.
Yehu.
Hayır hayır, bunu böyle kullanmıyoruz normalde. Öyle mi diyorsun? Yapma nokta nokta.
Yahu.
Yahu doğru cevap.
Yehu sevinme.
Ha?
Sevinme gibi oldu bir anda. Yehu değil mi?
Yahu. <laughs> Evet.
<laughs>
Ve başka bir memleket. Dört harflerle devam ediyoruz. Sanattan geliyor, İtalyanca kökenli. Buyursunlar. Sinema, tiyatro, müzik ve dans gibi sanatlara emek vermiş, alanında uzmanlaşmış ve tanınmış kadın sanatçı.
Harf alayım.
Buyursunlar. Ve Diva doğru cevap.
Diva.
Beş harflerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım. Zararlı birçok türü bulunan, fareden iri, kemirgen bir memeli hayvan.
Bir harf alayım.
Ç.
Bir harf daha alayım.
Aldık. A.
Sıçan.
Efendim?
Sıçan.
Ne bileyim ben.
Sıçan.
Sıçan doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala, Fransızca kökenli tek kelime görelim. Madde ve enerjinin davranışlarını inceleyen bilim dalı.
Kimya.
Diğeri.
Fizik.
Fizik doğru cevap. Altı harflere geçtik bile. Efendim bir ilgi zamiri. Gelsin bakalım. Teklifsiz konuşmalarda üçüncü kişinin karısından veya kocasından söz ederken kullanılan bir söz.
Karşı taraf. Kayın.
Öyle değil.
Bir harf alayım.
Aldık. Ne?
Enişte.
Değil.
İyi.
Değil değil. Böyle akrabalık e, ismi gibi düşünmeyin. Öyle değil.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Harf alayım. Onunki. Onunki.
Onunki doğru cevap.
Karıma onunki falan hiç çağrışım yapamadı ya.
Evet. Bir, yani ben de kullanmam böyle.
Onunki bununki.
Aynen. Yani ayıp olur.
Ayıp olacak sanki.
Kimse de kullanmasın inşallah. <laughs> Başımıza da bela açarız e, maazallah.
Evet.
Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime yine bakalım. Şen, neşeli ve hayat dolu olan.
Mutlu. Bir harf alayım.
Aldık.
Şakrak.
Şakrak doğru cevap. Bülent Şakrak'a e, ipucu verecektim. Gerek kalmadı. Yedi harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük istiyoruz. Görelim.
Çocukların yetişkin rollerini taklit ederek oyuncaklarıyla oynadıkları bir oyun.
Evcilik.
Evcilik doğru cevap. Evcilik doğru cevabıyla iki bin sekiz yüz puana eriştik Mustafa Bey. Şimdiye kadar dokuz harf kullandınız. Biraz fazla olmuş gibi ama on yedi harf daha var kullanabileceğiniz.
Evet.
iki dakika iki saniyede süremiz var. Yolunda gibi işler.
Bakalım.
Bakalım acaba ne olacak? yedi harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli istediğimiz cevap. Görelim sorusunu. Bir insana görev tanımı dışında baskıyla yaptırılan iş.
Mobbing.
Değil. Bu baskı. Düzenli baskı, rahatsız edici baskı. Bu şey, yani nasıl diyeyim? Biraz argo düşünün. Yani e, eften püften işlere denir bu. Ya üf, aman nokta nokta ya, hiç öyle uğraşmaya değmez.
Bir dakika.
Hemen iki dakikada hallederiz zaten.
Amelelik gibi bir şey değil ya.
Değil değil.
Gelmedi.
Nereden şey yapacağız ki? Angarya olacaktı. Lap lap vurdular üzgün alkışı.
Anladım.
Efe, sekiz harflerdeyiz. Hala bir şey kaybetmiş değiliz. üç harfimiz kaldı sadece kullanabileceğimiz. üç harfi de alırsanız kırk sekiz saniye arttırmamız gerekiyormuş. iki harf var diye düşünebiliriz şimdilik. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. sekiz harfli. Soruya bakalım. Yılbaşında türlü süslerle donatılan iğne yapraklı bir bitki.
Çam ağacı.
Çam ağacı doğru cevap. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük, tek kelime. Bölme, bölüştürme, paylaştırma işleri.
Üleştirme.
Değil. Ee,
Parçalama değil.
şöyle e, bölme, nokta nokta etme.
Pay etme.
Yok. Harf alın harf.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. T. Heh. İstanbul'da bir semt.
Topkapı.
Değil. Beyoğlu tarafında.
Taksim. Taksim etme. İki.
Yok. Tek kelime onu.
Taksim.
Heh.
Taksimat.
Taksimat doğru cevap.
Oo, sınırdan döndük. Dokuz harflilerdeyiz. Pekiştirme almış tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Gelsin bakalım bunu nasıl sorduk?
İki kelime ard arda mı?
Değil.
Pekiştirme almış.
Yani pekiştirme eki var. Yani kelimenin bir hecesini pekiştirme eki haline getirip tekrar.
Bembeyaz gibi.
Eh, bravo. Buyursunlar. Bitki örtüsü olmayan çorak alanlar için kullanılan bir söz.
Ip ıssız.
Değil.
Evet. Kupkurak.
Değil. Ç- e, bitki örtüsü yok.
Evet.
Çorak alan. Böyle
Kupkuru.
değil.
Harf alma hakkım var mı?
Var. Bir tane daha var.
Bir tane harf alayım.
Aldım. C. Güzel yerden geldi diyebiliriz.
Cıp cılız.
Hayır. Nasıl bunun ipucunun nesini ne vereceğim?
Cıp. Doğru mu cıp?
Hayır hayır değil. Alakası yok. Böyle e, nasıl diyeyim? Aslında mesela ben kafamı kazıttım. Böyle sıfır numara.
Dazlak.
Ha, o mesela nokta nokta kaldı kafamda deriz.
Dımdızlak.
Değil.
Cızlak. Bir harf daha alacağız mecburen.
Süre bitiyor. Süre bitiyor.
Mecburen. Mecburen harf alayım.
Aldık bir harf. Evet. Ha.
Cavlak.
Hı.
Cap cavlak mı?
Yok. Çok yakın ama.
Cak cavlak.
Yok.
Can cavlak.
Yok, devam böyle. Doğru gidiyoruz.
Cal cavlak.
Devam. Sona doğru.
Cav cavlak.
Geri biraz.
Cay cavlak.
Geri geri.
Caş cavlak.
Onun nok.
Cas cavlak.
Cas cavlak doğru cevap.
İlk defa duydum. İlk defa duydum.
Bunu harfsiz çok zordu zaten. Efendim altı saniyemiz ve üç sorumuz var. dokuz harfli bir cevap isteyeceğiz yine ilk önce. Fransızca kökenli efendim. Görelim.
Artık rahatız ya.
Tabii tabii. Türkçesi düzeltmeci olan kelimenin Fransızca kökenli karşılığı.
Harf alayım, harf alayım.
F ve R. Bayağı yani yılbaşı yarışmasında sorulacak sorular mı bunlar?
Ha, ben ay birincisi oldum ya, ondan dolayı bana bayağı zor.
Evet resmen.
Editörle görüşeceğiz çıkışta.
Aynen. Bence de görüşün.
Türkçesi düzeltmeci.
Ben de yanınızdayım.
Sıfır.
Yok yok.
Zafer.
Ee, yok.
Zafer dayıma selam.
Yenilik hareketlerine verilen isim. O arada hayır.
Nefer. Nefertiti. Olabilir.
Artık Mustafa Bey bilinç akışı ağzına geleni söylemeye başladı.
Editörcüm böyle soru sorulur mu ya?
O kadar haklısınız ki Mustafa Bey.
<laughs>
Bence de sorulmaz. Ee, değerlendirilmeli.
Düzeltmeci.
Ee,
Lüfer. <laughs> Feri görünce güzel sallıyorum.
Lüfer doğru cevap diye bağırsam ya ben de.
Ee, reformist güzel.
Reformist olacaktı. Vallahi olacak iş değil. İki saniyemiz kaldı ve iki tane on harfli cevaba ihtiyacımız var. İki kelime efendim istediğimiz cevap. Görelim.
Harf alayım.
Kişisel beğeni ölçütlerine uymayan biri için söylenen kalıplaşmış bir söz dizisi.
Kişisel beğeni.
Şimdi efendim biriyle sizi tanıştırıyorlar diyelim. Siz de o tanıştırılan insanı beğenmiyorsunuz. Fiziksel olarak beğenmiyorsunuz. Nokta nokta diyorsunuz. Bu benim nokta nokta.
Tipim değil.
Tipim değil doğru cevap.
<laughs> Ya o bilemediğim sorular da hiç benim tipim değildi ya. Vallahi.
<laughs> Evet, onu da anladık Mustafa Bey. İki kelime mastarla bitiyor, görelim.
Harf alayım.
Olayların istenilen doğrultuda gelişmesi için sert bir girişimde bulunmak ve güzel yerden geldi.
Ne vurmak?
Değil.
E, vermek mi?
Olabilir.
İstenilen doğrultusunda gelişmesi için sert bir girişimde.
Gittiniz mesela, biri yanlış bir şey yapıyor, onu düzeltsin diye onu hemen konuştunuz. Ona şey diyoruz işte, nokta nokta diyoruz.
Vermek.
Ha.
Ne vermek? Ultimatom vermek de.
Şey işte daha böyle sokak ağzı gibi. Söz ve tavırla haddini bildirmek.
Ceza vermek.
Yok yok. Daha böyle şey gibi, rayından çıkmış gibi oturtmuşsunuz gibi.
Yol vermek değil mi?
Hayır. Ayar vermek olacaktı.
Yeter ya.
<laughs> Bu ne heves ya?
Yeter ya, üç gün alkış. Ha.
Bu adam ay birincisiydi ya.
Tamam, yıl birincisi olmayacağız ya.
Tamam canım, alın ne yapıyorsanız yapın birinciliğinizi. <laughs> Mustafa Bey, yani aslında yani buna rezil olduk diyemeyiz.
Güzel rezil olduk ama. He?
Çünkü gerçekten patladığınız sorular bence herkesin ekran başında patladığı sorular.
Evet.
Just Cavla bilen var mıydı arkada? Berfin Hanım bilmiş. E zaten olur bir tane.
Nasip.
Aynen. E, ayaklarınıza sağlık. İyi ki bizimleydiniz Mustafa Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Umarım yine karşılaşırız.
İnşallah.
İnşallah.
İntikamım acı olacak diyebiliriz.
Ki editörden diye tahmin ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun. Bir kurabiye yer misiniz?
Ben soğuk su alayım varsa.
Aynen.
Ben yiyeceğimi yedim çünkü.
Aynen.
Soğuk su alırım.
Mustafa Bey sipariş vermeye başladı sevgili izleyenler. En iyisi biz onu alkışlarla yerine uğurlayalım. Ve bir sonraki yarışmacımız gelsin.